Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Melis'le birlikte göstereyim mi?
Merhaba.
Ee, böyle iki bin liralarımız var, Monopoly paraları. Eşyalarımızdan getirdik kullanmadıklarımızı. Tabii içinde çok güzel olanlar da var.
Arkadaşlar ben bunu vermek istemiyordum. Tabi Azra var ya arkadaşlar. Bakın ama çok güzel değil mi? İşte benim, ben size şöyle diyeyim. Benim arkadaşıma arkadaşı vermişti. Bana da o arkadaşım vermişti. Ama neyse yani koydum.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlıyoruz. Burada en az olacak fiyatları söylüyorum. Evet arkadaşlar, bir sürü şeyler var. Bunların en az fiyatı bu yüz ya da elli ya da yetmiş beş. Bu yüz elli.
Ben bir açık arttırma başlatayım mı?
Hayır, söyleyeyim ilk hepsini. Bunu neyse arkadaşlar, biz söyleriz zaten. İlk olarak bununla başlayalım. Ee, ye elli.
elli, elli, elli. Ben elli diyorum.
Alan alıyor musun?
Hayır. Ee, almıyorum.
elliye. Ben alıyorum.
elliye.
Çok güzel bu. Kinder Joy'dan çıktı.
Şimdi arkadaşlar Azra bankaya koy.
Aldım. Şuraya koyuyoruz.
Aynen. Şunun içine.
Şunun içine böyle. Evet arkadaşlar, bu benim için çok değerliydi.
Arkadaşlar. Dırırıf dur.
yüz elli.
iki yüz.
iki yüz elli.
üç yüz.
Al.
üç yüzümü koydum.
Görün.
Aldım.
Evet şöyle. Çünkü çok güzel.
Çünkü bunu çok istiyordum. Bakın arkadaşlar saklanıyor içinde.
Evet güzel. Kinder Joy'dan çıkmıştı.
Niye almadın? <laughs> Çok fazla geldi para.
Bilmem.
Hadi devam.
yüz. yüze bak.
iki yüz.
üç yüz.
dört yüz.
dört yüz on. <laughs> Neyse öyle bir şey olmadığı için aldı.
Öyle bir şey yok.
Çok fazla geldi bana dört yüz. Al hadi. beş yüz.
beş yüzü veriyorum.
Ah.
Ama yüz liramı yine al.
<laughs> Arkadaşlar bu toka Melis için çok değerliydi. Normalde ben buna tüm paramı verirdim ama Melis'e kıyamadım.
Şimdi arkadaşlar bunda sıra. yüz.
iki yüz.
üç yüz.
dört yüz.
beş yüz diyemeyeceğime rağmen al. beş yüz ver, ben sana yüz vereyim.
Oy.
Al.
yüz lira buldum. Ay, ay.
Al. Buyur.
Şekerimiz. Şekercağızım.
Bu benim küçüklüğümden işte.
Arkadaşlar bu bana olmayacak.
Küçükken hepsi oluyor ama ben ben kızımı almak için belki. elli.
elli.
Alıyorum.
Al.
Tamam, bankaya koydum. Çünkü çok güzel o.
Ben de elli lira yerine bunu aldım. Şu.
Bunun bu.
Deneyebilir miyim bir kere?
<laughs> Aslında üç var mı ama ay dört var mı ondan. Ben bunu ı-ı.
Bakayım ben.
Ee, buna elli.
Ben buna elli diyorum ya.
Ben de elli.
Ben ilk dedim. yüz değil misin?
Mm-mm.
Ben alıyorum elliyi o zaman.
Al.
Aldım.
Ya elli liraya her şeyi götürüyor. Arkadaşlar kırtasiye challenge'larımız da olacak. Kaçırmayın derim.
Evet arkadaşlar.
Su balonu.
elli.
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 Al. Diğer rengi de var.
Diğerini de sen alırsın. Tamam.
Zaten
elli. Şaka şaka hadi al.
elliye alıyorum.
Arkadaşlar kıyamıyorum Azra'ya. <laughs> Şimdi ne geldi ne geldi?
Yaşasın.
elli.
yüz.
yüz elli.
iki yüz.
Al.
Yok yok yüz elli indirdim.
Hayır iki yüz desin. Hayır olmuyor. iki yüz lirasını alıyoruz ve verebilirim yani.
Arkadaşlar iki yüz liraya.
Bana sorun olmuyor yani. Artık kasaya koyuyorum, kendime koymuyorum.
Arkadaşlar orada diğerleri var. Ben onu yükselttim. Arkadaşlar ben bunu alacak diye yükselttim.
elli.
Evet arkadaşlar iki yüz lira, e, iki yüz elli diyor musun?
Hayır.
Alıyorum. Evet arkadaşlar iki yüzü aldım.
iki yüz al.
Verdim değil mi ben parayı?
Yuva hayır vermedim.
Evet arkadaşlar iki yüz lira verdim.
Yolluyorum. Bavul gitti.
Arkadaşlar bunda benden bir tane daha vardı. Niye aldım ki?
Çık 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 çık.
Arkadaşlar şimdi bu kedi.
Çok tatlı.
Bende bunlardan çok var. En fazla yüz yüz elliye yükseltirim.
Bende hiç yok. iki yüz.
Tamam al.
Çünkü çok tatlı arkadaşlarım.
Arkadaşlar ben bunu, bu koleksiyonu o kadar zor biriktirdim ki anlatamam.
iki yüz.
Hep annem sallayıp alırdı.
Neyi?
Kedinin çıkacak olasılığını bilirdi annem. Evet arkadaşlar şimdi bununla.
Benim annem
Evet arkadaşlar şimdi iki yüz,
yüz, üç yüz,
dört yüz, altı yüz,
beş yüz, yedi yüz,
sekiz yüz.
dokuz yüz.
Hani? Kaç param var? Kaç param var? <laughs> Arkadaşlar şu an drama yaşıyoruz. Çünkü bu Melis'in küçüklüğünün şeyiymiş. Ben ona dört yüze veriyorum. Hadi al. Kıyamadım sana. Evet arkadaşlar dört yüze veriyorum. Kıyamadım. Evet arkadaşlar dört yüzünü verdim mi?
Verdim. Yüzüm.
Aldın mı yüzünü?
Hayır. Ha beş, beş yüzümü verdim. Yüz al.
Ay elli o. Tamam iki tane elli al. Arkadaşlar şunu ben çok istiyordum aslında. Baksanıza güllü güllü.
<laughs>
Şimdi bu gelsin mi?
Dırırıf. Ben yüz diyorum buna.
iki yüz.
Tamam al.
Aa.
Kıyamadım.
Arkadaşlar iki yüz aldım. Dararaf raf raf.
Ya onu kendim yaptım arkadaşlar, biliyor musunuz?
Çok sertmiş kızım bu.
Evet ama güzel gözüküyor.
yüz. elli, elli, elli.
yüz. Alıyor musun? yüz elli. Ne?
yüz elli.
Arkadaşlar o kadar uğraştım ki anlatamam. Şuralarını dikecektim. Ee, arkadaşlar şeyimiz kalmamıştı. Piritle yapıştırdım. Sonra gittim burayı uhu ile yapıştırdım. Sonra gittim bir daha aldım ondan <laughs> sonra e, e, silikonla yapıştırdım. Yani içinde de pamuk var. Keçeyle yaptığım için biraz sert.
Hmm.
yüz ellinizi alalım.
Bankaya koydum.
Evet arkadaşlar parası çok azaldı.
Bir şey.
Ve bayağı şey kaldı bayağı.
Ama bakın bana mı?
Evet arkadaşlar ben bunu koyuyorum. yüz.
iki yüz diyeyim de sen de al.
iki yüz elli.
Al. Ben çünkü bunu almak istiyorum.
Arkadaşlar benim için kıymetli çünkü son kalmıştı. Bundan olanlar varsa yorumlara yazabilir. Tabii açık olursa.
Şimdi en güzeli geliyor.
<laughs>
<laughs> En güzeli geliyor. Tek ayakkabılı tek kel kız. Hiçbir şey demiyorum ben bunu şu an. Başlatmayacağım.
elli.
Al.
<laughs> Alayım mı?
Al. Al elli dedin al.
Arkadaşlar bunu Elus'unu Elus'un annesi Mekke'ye gittiğinde getirmişti.
Aldım elli.
<laughs> O yüzden alıyorum.
Dırırıp bu benim de arkadaşlar.
elli.
Getirdim.
<gasps> Kaç lira? Bu ne?
elli.
Ne yazıyor üstünde?
Final.
Ha, Fenerbahçeli değil. Aslında alacaktım.
elli.
yüz. yüz.
yüz elli.
İndirebilirsin. Talebi vermeyebilir.
elli.
elli mi? Al hadi al. Kıyamadım gördüğüm şeyler.
Arkadaşlar parama bakın.
Benimkine bakın. Dırırıf rıf rıf. Ve aldığım şeylere bakın. Dırırıf.
Koydum.
Melis'in aldığı şeylere bakın. Dırırıf rıf rıf. Dırırıf rıf.
elli.
Bunu ben
elli.
bakayım arkadaşlar şöyle. yüz. yüz. Alayım.
Hayır ben ben belki yüz elli diyeceğim.
Ha, yüz elli diyor musun? <laughs>
Çünkü ben elli elli almayı düşünüyorum. Şunlar çünkü bunlar benim için bayağı önemli ya.
Alayım. Alıyorum.
yüz elli.
Al. Ama alma iki yüz. Al hadi al. Hatta elli al. Arkadaşlar parası bitiyor. Üzülüyorum kıza. elli.
Hı.
yüz ellisi kaldı. Ama ben de istiyordum biliyor musun?
Bu Fenerbahçe kesin yazıyor zaten.
Yok ben almıyorum. elli de.
elli.
Al al. <laughs>
yüz liram kaldı.
Bunu ben alacağım. elli.
Al.
elli mi yok?
Bari bunu ben alayım Azra. Ben bunu çok seviyorum.
Tamam al al al.
elli.
Al elli. elli lira. Onu da ben alayım mı? Evet, bunu da ben elli liraya alıyorum.
Ama zaten sen kazandın. Hepsini sana kalacak.
Aa, aynı bunlar.
Evet al al.
Farklı sarısını ben alsam bunu sana versem olur mu?
Hayır ben bunu almak istiyorum.
Tamam ama ben alacağım. Hadi koy.
Parayı arttıracak ya arkadaş. elli.
yüz. Hatta iki yüz. iki yüz mü gidiyor? Arkadaşlar tokam oldu. Tokam oldu. Evet arkadaşlar, burada üç tane parçamız kaldı. Şunu, şunu alalım. Evet Melisa, almak ister misin? Ben almayacağım. elli. Arkadaşlar bu Uğur böcekliği elli. Ben istemiyorum çünkü bende bir tane daha var.
elli ya.
Aldım.
Param kalmadı, gelir Azra.
Zaten iki parça kaldı. Teki şöyle bir toka. Teki de garga. Garga da kardeşimin arkadaşlar yani.
Tanıtacak.
<laughs> Kardeşime geri vereyim. Arkadaşlar para arttırdım. Bunlar diğer oyunda bana geri dön. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma bunları tanıtacağız.
on beş like gelirse.
Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Melis'in kanalında abone olabilirsiniz. Yorumları linkini ya da açıklama kısmına linkini bırakacağım. Ee, oradan abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.